Merhaba. Tekrar ben. Arkadaşlar, bu defa da soralım mı? Eğer gelirse aklınızdaki kişiler net mi gelecek? Git gelli durumlar yaşayacak mısınız? Bir öğrenelim mi? Aklımızdaki kişi geldiğin zaman net adımlarla mı geleceksin? Net kararlarla mı geleceksin? Yoksa yine gel gitli durumlar mı yaşatacaksın bize? Biz ona göre kabul edeceğiz seni. Oo. Hiç uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Siz ondan uzak kaldığınız süre boyunca zaten net kararlar almış, mantıkla hareket etmek istediği, artık sizi tamamen hayatına almak istediği bir durum var. Ve ruh eşi bağlantısından bahsediyor. Geçmişteki kişiyi tamamen hayatına almaktan bahsediyor burada. Şu anda bir bekleyiş içerisinde. Uzaktan izliyor sizi. Fakat burada sizinle irtibatı ya da arası bozulduktan sonra bir yokluk bilinci içerisine giren ve ilişkinizi en ince ayrıntısına kadar gözden geçiren aklınızdaki kişiler. Kararlıyım ve burada bir mantık çerçevesi içerisinde ben ona tekrar gitmeliyim. O geçmişte kalmamalı. O benim hayatımda olmalı dedi. Sizin duygularınızdan emin olup kendi alanınızda sevginizi yaşadığını düşündü. Ve duygularıyla net gelmek isteyen, romantizm, emin adımlar atmak isteyen, güveniyle artık size güven sağlamak isteyen birisi var.
Evet. Kalıcı bir birliktelik için zeytin dalı. Gerçekten çok güzel verdi. Çünkü sizin yokluğunuzda zaten çok mutsuz olmuş, eksik kalmış, hayatına giren kişiler onu mutlu etmemiş. Sizin değerinizi, kıymetinizi anlayan birisi var burada. Bir enerji, bir ruh var. Peki seviyor musun kolektifimi? Her ne kadar işime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli onu düşünüyorum. Bir çözüm arayışı içerisindeyim. Bu çözümü bulduktan sonra zaten köklü bir değişim, dönüşüm içerisine gireceğim. Onun duygularıyla ve kendi duygularımla her ikimizin duygusunu bir araya getirip aynı çatı altına gireceğimiz durumlar var burada. Çünkü ben onu çok özledim. Tekrar bir başlangıç yapmak istiyorum. Bu kısır döngünün bitmesini istiyorum. Çok huzursuzum, mutsuzum. Yalnızım. Çok gözden geçirdim bu durumu. Ama her şeyi yapılandırmak benim görevim. Ben yapacağım bunu. Peki Destek Atina, sen ne söylemek istersin? Evet, duygularını gizledi ve mantıkla hareket etmek istedi. Seni mantıkla kazanabileceğini düşünen birisi var bu. Stratejik davranacak arkadaşlar. Ve deste kartı. Mükemmelliğe kavuştun, ruhsal dengedesin. Bu ilişkide aradığın her zenginlik var. Bunun farkına varan dört dörtlük bir duruma geçiş yapacağınız. Duygular yoğunlaştıkça kavuşma arzusu artacak ve birlik sağlanacak. Yakında duygusal denge sağlama vakti. Sıkıntılı süreçler bitiyor arkadaşlar. Ve hayatında birçok şeyi sonlandırıp sizinle yeni bir başlangıç yapmak isteyen kalbinizdeki kişiler sizi kaybedip kaybetmediğinin de korkuları içerisinde.
Fakat uyarıda bulunuyor. Ruh eşin olduğundan bahsediyor arkadaşlar gelecek olan kişiyi. Evet, zafere yakınsın. Rehavete kapılırsan aynı hatalara düşme. Artık tutumunu değiştirme vaktin geldi. Artık her nasıl bir tutum içerisindeyseniz bunu birazcık daha yön değiştirebilirsiniz. Hani çok ilgi gösteriyorsanız biraz daha mesafeli olabilirsiniz arkadaşlar. Hani sürekli onu yanınızda istiyorsanız artık siz de bir strateji uygulama zamanı gelmiştir inşallah. Ve dişillerden bahsediyor. Aşık olunası kadın ilişkide kendinden çok ödün verecek, fedakar yapısı, şefkati seni saracak diyor erillere. Ve alyans. Nihayet beklenilen adımlar atılacak, birbirinize daha çok bağlanacak ve bir çatı altında birleşeceksiniz. Haydi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Aklımızdaki kişiler net adımlarla geliyor, kararlarla geliyor, kendinden emin geliyor. Hani dürtüsel bir eylemle değil de ayrı kaldığınız sürece hayatında bir takım olayları, durumları, kişileri gözden geçiren ve artık sizin değerinizi anlayan, tekrar ruh eşi bağlantısından bahseder, değerinizi anlayan, sizinle aynı çatı altına girmek isteyen bir kalbinizde iki kişi var. Artık ben kalbinizde diyeceğim arkadaşlar ya. Aklımızdaki ne? Kalbimizde olmayan aklımızda olmaz ki bizim. Biz kalbimizde diyelim bundan sonra. Hem insanlar benimle dalga geçmez ki aklımdaki kişi dedim diye. Öyle yapalım. Şimdi Eril'i bir konuşturalım. Eril ne demek istermiş? Yakında yeni kartlarım geliyor. Esmail Hüsna kartları. Oradan sizlere her gün esma vereceğim. 21 gün onu okuyacaksınız ki açılmasını istediğiniz tıkanıklıklarınızı açacaksınız. Eril, dişil için ne düşünüyorsun? Sen kendini değiştir, söz veriyorum ben de kendimi değiştireceğim. Bakın. Kendimi değiştiremem. Değiştirmem gerektiğini bilsem de bunda çok başarılı değilim. Çaba gösteremem. Göstermem gerektiğini biliyorum ancak çoğu zaman kendimde bu gücü bulamıyorum.
Peki dişil ne diyor? Suskunluk. Senin hazır olmanı sessizce bekliyorum. Yine dişil. Hani bu değiştirmeden narsist bencil tavırlarıyla gelmek istiyorsa dişil hala sen orada kal. Ben burada iyiyim. <laughs> Bir süre daha görüşmeyelim dediği bir durum var dişilin. Çünkü öbür taraf yine kendimi değiştiremem diyor. Düzeltemem <laughs> olayı diyor. Peki sonrasında ne olacak eril? Sen benim ruh eşimsin, varlığın beni değiştiriyor. Ya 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 değiştiremem derken değişiyor. Senin yanında kendimi çok kendim gibi hissediyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir değişim dönüşüm söz konusu. Dişil sabırla beklesin. Aldım.